P H P ve MySQL bağlantısı. P H P ile veri tabanı arasında etkileşim kurmak için şu beş adım kullanılır. Öncelikle veri tabanı ile bağlantı sağlanmalıdır. Ardından kullanılacak veri tabanı seçilir. Veri tabanındaki tablolar üzerinde sorgularla işlemler yapılır. Sorgu sonucunda çekilen veriler alınır, son olarak bağlantı sonlandırılır. Bağlantı oluşturma işlemi sayfanın en üstünde yapılmalıdır. Şekildeki kod veri tabanı ile bağlantı kurulmasını sağlar. MySQL Connect fonksiyonu üç parametre alır. Birinci parametre server adı, ikinci parametre kullanıcı adı ve son parametre ise kullanıcı şifresidir. Bu fonksiyondan dönen değer bir değişkene atılır. Bu değişken şekildeki gibi if komutuyla test edilirken kullanılır. Veri tabanına bağlantı sağlandığında değişkene true değeri atanır. If deyimiyle bu değişken kontrol edilir ve false olması durumunda fonksiyon durdurulur ve hata mesajıyla S Q L hata mesajı ekrana yazdırılır. Bir sonraki adım veri tabanının seçilmesidir. Bunun için şekildeki kod kullanılır. MySQL select D B fonksiyonuyla veri tabanı seçme işlemi yapılır. Bu fonksiyon iki parametre alır. Birinci parametre veri tabanı adı, ikinci parametre ise bağlanacağı sunucu değeridir. Burada bağlantı oluşturma işleminde kullanılan değişken adı kullanılır. Bir if deyimiyle şekildeki gibi kontrol ederek tablonun seçilip seçilmediğini kontrol edebilirsiniz. Kontrol sonucunda tabloya bağlanılmadıysa bir hata mesajı ve hata kodu ekrana yazdırılır. Tablo üzerinde sorgu yaparken şekildeki yapı kullanılır. MySQL query fonksiyonu iki parametre alır. Birinci parametre sorgudur ve sorgu çift tırnak içerisine yazılır. İkinci parametre ise bağlantı değişkenidir. Sorgu sonucunda dönen değeri depolamak için bir değişken kullanılır. Bir if deyimiyle bu değişkeni kontrol edebilir ve sorgu sonucunda değer dönmemişse bir hata mesajı gösterebilirsiniz. Çekilen verileri bir diziye aktarmak için MySQL fetchArray fonksiyonu kullanılır. Kullanımı şekildeki gibidir. Parametre olarak sorgu sonucunun bulunduğu değişken kullanılır. Fonksiyon sonucu bir diziye atanır. Dizideki elemanların indisleri tablodaki alanlardır. Yani tabloda adı kimlik olan alanı çağırmak için dizi indisi olarak kimlik yazılır. Bunu bir while döngüsü kullanarak dizideki tüm elemanları listeleyebilirsiniz. MySQL fetchArray fonksiyonu her kullanıldığında sorgu sonucunda dönen bir sonraki satır işlem görür. Bu sayede sorgudan çekilen tüm satırlar diziye atanana kadar while döngüsü çalışır. Verilerle işlemler bittikten sonra bağlantı sonlandırılmalıdır. Bunun için şekildeki kod kullanılır. MySQL close fonksiyonu içinde kapatılacak bağlantı değişkeni yazılır.